Merhaba arkadaşlar, Jurassic Park'ıma hoş geldiniz. Keyifler nasıl? İyisiniz inşallah. Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim, bomba gibiyim. Yine Hammond Collection incelemesi yapacağız. Ve bu defa bolca dinozor inceleyeceğiz. 5 tane dinozor var. Medium paketler ve bir de small dediğimiz küçük paketlerde arkadaşlar. Stegosaurus, Tyrannosaurus Rex, Pachycephalosaurus, Parasaurolophus ve Geosternbergia'yı inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve hype atmayı unutmayın. Hammond Collection'da 5 tane daha figürü özgürlüğüne kavuşturacağız. Öncelikle büyüklerden başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, büyük deyip küçüğü aldığımı zannettiniz değil mi? Şöyle koyalım. Bunlar ikinci filme ait. Bakın burada The Lost World, Jurassic Park hatırlarsanız. Filmden yine sahneler kutuların arkasında. İncelediğim ikinci medium kutu. Şurada kabartılı bir logoyu görüyoruz. Dinozor içeride bekliyor arkadaşlar. Bir otobur. Burada John Hammond ve burada da logosu var Hammond Collection'ın. Aynısı yanda da görünüyor. Ve arkada bir kovalama sahnesi vardı. Dinozorları avlıyorlardı hatırlarsanız. İşte bakın o sahnelerden birisi burada. Isla Sorna adası burası. Şurada da yazmışlar. Burada da dinozorun kendisi var. Ve The Lost World Jurassic Park logosunu görüyoruz. Kayıp Dünya'ydı değil mi bu? Kayıp Dünya Jurassic Park. Orada aslında Jurassic World'e geçişin haberini vermişler ama bundan sonra Jurassic Park 3 filmi çıkmıştı. Bu ikinci filmde. İlk film 93 yılına ait. Bu 97 idi. Diğeri 2002 miydi neydi? Aralarında hep böyle 4-5 yıl oynuyordu. Aradan 14 sene geçti. Galiba 2001'di ya. Jurassic Park 3 filmi 2001'de çıktı herhalde. Çünkü 2015'te de Jurassic World'ü çekmişlerdi. 14 yıl aradan sonra, yani düşünün. Ondan 3 sene sonra da Jurassic World Fallen Kingdom'u çektiler. Yani Yıkılmış Krallık. Ve ondan sonra da Dominion'u çektiler. Dominion filmi de 2022'ye aitti herhalde. 2023 de olabilir ama 2022 diye hatırlıyorum. 2025'te de son filmi çıkarttılar. Yani yeni bir Jurassic World üçlemesi. O da ilk film Rebirth. Bakalım diğerleri ne olacak? Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde Mattel'e ait. Mattel artık duy sesimi ya. Ya bari birkaç tane Hammond Collection gönder Türkiye'ye. Hadi bana göndermiyorsun. Bari Türkiye'ye gönder de alalım ya. Güzel seriler gelsin artık. Evet. Şimdi bunu şuradan açalım. Bunlara bir de shorts video yapacağım. Ha bir de Bunların kuyruklarını ayrıca takıyoruz ya, tekrardan çıkarabiliyoruz. O detay dikkatimi çekti. Acaba büyüklerde yapabiliyor muyuz, ona bakmadım. Bu da iyi bir şey. Tekrardan kutusuna koyup sanki sıfırdan açıyormuş gibi short video çekebiliyorum. Bu dinozoru bu arada ilk defa inceliyorum bu boyutta. Bunu Mattel normal serilerde de çıkarttı ama almadım. Sırf Hammond Collection'ı var diye. Bunu nereden aldığımı sorarsanız galiba Amazon'dan almıştım. Yani Türkiye'ye gelmedi bu. Zaten ben Hammond Collection'ların çoğunu yurt dışından aldım. Birkaç taneyi Türkiye'den aldım. O da Trex, Brachiosaurus. Başka da yok diye hatırlıyorum. Geri kalan hepsini yurt dışından aldım. Vallahi biraz dinozoru da herhalde çizdirdim ya. Eyvah. Vallahi çizdirdim he. Bakın parçası da burada kaldı. Falçatanın ucunda. Ne yaptım ben ya? Evet, boynuzunda bir darbe var maalesef. Evet, uzun uğraşlar sonucu nihayet. Evet, bu da buradan takılıyor. Şöyle tık diye oturdu. Bakın şöyle olacak. Ayaklarını da çevirelim. Kuyruğu yumuşak plastik. Bakın böyle oynuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 yeri hareket ediyor. Sarımsı bir rengi var ama tepesi böyle turuncu. Şuraları da kahverengi ve buralar sarı. Şu boynuzu, buna ibik diyorlar. Kahverengi. Bakın şurayı çizdirdim. Işığı da yakalım mı? Çizilen kısım şurada. Çok da belli olmuyor gerçi ama. Keşke çizdirmeyeydim. Yani yapıştırabilirdim aslında ufacık bir Japon yapıştırıcı sürüp ama yine de belli olacak. Bakın burada parça elimde duruyor. Parmağımda. Neyse şu anlık kalsın şöyle ya. Ben onu yapıştırmaya kalkarsam belki de daha çok zarar veririm. Şimdi el detaylarına bakalım. Söndüreyim ışığı ya. Odanın ışığı bence daha iyi şu an. Bakın şöyle. 1, 2, 3, 4, 5 tane parmağı var. Kollarında şöyle çizgiler var. Vücudunun şuralarında benekler var. Bacak kısmının da şurasında çizgiler var.
3 tane ayak parmağı var. Tırnaklarını boyamışlar. Sadece ellerindeki tırnaklar boyalı değil. Kuyruğu gördüğünüz gibi bu şekilde. Tek bir yerden hareket ediyor. Şöyle yukarıya aşağıya. Ayaklar şöyle. Ayakların altında logo var. Şurada Jurassic World'ün. Evet, başı şu kadar eğilip kalkabiliyor. Yüz detaylarına bakacağız. Önce bir ağız kısmına bakalım. Çok da tatlı bakıyor. <laughs> Yakınlaşalım. Bakın şöyle. Işığı da yakayım. Ağız kısmı böyle bu şekilde. Dili ıslak. Şurada iki tane diş var. Diliyle aynı renk. Gözleri parlamıyor. Yani o hassasiyeti vermemişler. Bu zaten eski bir figür. Yani 3-4 sene öncesine ait sanırım. Bunlarda o özellik yoktu. Son çıkarttıklarında yaptılar o özellikleri. Kolları da bakın şöyle bu şekilde açabiliyor. Yani bayağı da detaylı. Başını da şöyle sağa sola çevirebiliyor. Papağanı anımsatıyor ya. Bunu zor zapt etmişlerdi filmde. 3-4 kişi böyle sağdan soldan tutuyordu. Şöyle başını havaya kaldırıp kendi de şöyle şaha kalktığı zaman adam oradan oraya savruluyordu. O sahnede oynadı. Ki daha birkaç tane daha sahnede oynadı bu. Dinozorun ismi yazmıyor herhangi bir yerinde. Gördüğünüz gibi altı biraz daha açık sarı bu arada. Kendisi böyle. Işığı söndürelim. Ama bakın böyle amin yapıyor. Ellerini açtı, dua ediyor. <laughs> Parasaurolophus'u inceledik ve sıra Geosternbergia'ya geldi. Bunu ben filmde göremedim. Bu da yok sanırım. Ya herhalde bir DNA'sı falan bir şey vardı, embriyosu vardı. Oradan mı aldılar acaba, ama burada öyle bir sahnesi de yok. Bunu da herhalde özel olarak ürettiler. Isla Sorna. Burada Isla Sorna'dan ve Pteranodon'dan bahsetmişler. Bu bir Pteranodon cinsi diyebiliyorum. Uçan sürüngen. Eğer bu filmde oynamış olsaydı gösterirlerdi diye düşünüyorum. Burada bir sahneyi koyarlardı. Hatırlamıyorum, bu yoktu diye biliyorum. Bakın bu da Jurassic Park 30. yılına özel bir üretim. Diğeri değildi arkadaşlar. O yüzden şu logoyu eklemişler. Yine burada kabartılı parlak bir T-Rex'in logosu var. Yine şurasından şöyle tutabiliyorsunuz askılıklı. Hammond Collection'ın logosu var. Burada da The Lost World Jurassic Park yazıyor ve burada da görüyorsunuz fotoğrafını yapıştırmışlar. Bu şekilde bir tasarım var. Şimdi seni de açalım. Bunu daha kolay çıkarabileceğim.
Evet, kopardık. Bunun herhangi bir yeri takılmıyor. Ve heyecanla inceleyeceğim bir tür olacak. Merak ediyordum. Her yeri yumuşak plastik. Şurası hariç ya. Kanatlar yumuşak plastik. Vallahi bir şey diyeyim mi size? Oldukça detaylı yapmışlar. Bakın ağzını açıyor. Ağız detaylarına bakalım. Şöyle. Yakalım mı ışığı? Kameramın ekranı küçük olduğu için yani ışık yaktığımda veya yakmadığımda nasıl bir fark var tam göremiyorum, anlayamıyorum. Işığı yaktım. Yani detaylı mı? Çok da detaylı değil ama dil detayını yapmışlar en azından. Şu gaga kısmını biraz daha farklı renklerle yapmışlar. Şurada bir ibik var. Bunun da gözler parlamıyor. Kanatlarının altı bu şekilde. Şurada Jurassic World'un logosunu görüyoruz. Burada da 2022 Mattel diyor. Copyright'ını 2022'de almışlar. Emlyn yazıyor ve Made in Vietnam. Vietnam'da üretilmiş. Kanatları sarı ama bazı yerleri şuralar böyle kahverengi. Şu el kısmı da kahverengi. Tırnakları siyah gibi arkadaşlar. Kahverengiye de benziyor. Tam seçemedim. Gözleri turuncu renk, göz bebekleri siyah. Şurası böyle mavimse geri kalan yerler yine kahverengi, sarı tonlarında. Ayakları da böyle gri gibi. Ayak tırnakları da bu arada boyalı. Ayak bakımını yapmış. Kaç yere hareketli? Gaga kısmı 1. Baş kısmı şöyle yukarı aşağı 2. Boyun kısmı şöyle 3. Kanat 4. Şu bilekler 5. 6, 7 ve 8. Yani düşünün 8 tane eklem hareketi var. Oldukça iddialı. Ya boyutu da 30 santim falan arkadaşlar bu. 40 yoktur yani. 30 santim var ama. Gayet başarılı olmuş. Beğendim. Seni de şöyle koyalım. Şimdi Stegosaurus'a geldi sıra. The Lost World Jurassic Park filminde bir sahne vardı. Sarah'nın olduğu sahne, hatırlarsınız. Bunun fotoğrafını çekiyordu. İşte bunun annesini de ürettiler ve nihayet almayı başardım. Bakın bunda hata var şuralarında. Çatlamalar var. Sebebi de kargo yüzünden.
Saçma sapan kargoluyorlar. Amazon'dan aldığımı hatırlıyorum bunu. Kutusunda şöyle baktığımızda yine 30. yıla özel üretilmiş. İsmi yazıyor burada. Hammond Collection'ın logosu var. Aynı logo burada da var. Arkasında da işte sahne aldığı film. Yani filmden bir sahne. Burada da film yazılı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. The Lost World Jurassic Park yazılı. Burada da yine hem dinozoru görüyoruz hem de filmin logosunu. Şimdi seni de açalım. Evet, iki parçadan oluşuyor. Kuyruk ve gövde ve baş kısmı. Kuyruğu hemen takalım. Evet. Çok tatlısın sen. Vallahi bunu çok beğendim. Bunun bir de normali vardı arkada bir yerde. Evet, şu anda kameranın karşısında belki de görüyorsunuzdur siz de. Bir kıyaslama yapacağız. Bu da Sarah Harding'in olduğu bir set vardı. İncelemiştim. Kanalımda var. Bu normal hali, bu da gördüğünüz gibi Hammond Collection hali. Boyutları aynı ama renk farkı var. Detay farkı var. Görüyorsunuz. Şimdi inceleyelim. Tabii eklem hareketleri de bunun daha fazla. Önce ona bakalım hatta. Ağzını açıp kapıyor muhtemelen. Bakın. Mesela bunda açılmıyor. 1. Sonra şu baş kısmı hareket ediyor. 2. Boyun kısmı 3. Ön ayak 4, 5. Arka ayak 6 ve 7 ve 8. Kuyruk da iki yerden hareket ediyor. 9 ve 10. Vay vay vay. 10 yerden hareket ediyor. Bu arada burası çıkıyor mu bunun ya? Yok. Dedim acaba çıkıyor mu? Yani eklem hareketleri oldukça fazla. Altı sarı. Bunun da altı kahverengi. Logoyu aynı yere koymuşlar. Bakın ikisinin de şurada sol alt ayaklarında. Parmak sayısı arka ayaklarda 4, ön ayaklarda da 4. Aynı, hani onlarda bir sıkıntı yok. Sadece işte eklem hareketleri daha fazla. Ve bunun dikenleri sanki biraz daha iyi gibime geldi. Bunda dikenlerini çok beğenmedim. Bir de kuyruktaki dikenlere bakalım. Şöyle.
Yine 4 tane var burada, görüyorsunuz. Kıyaslamayı da yaptık gördüğünüz gibi. Deri işlemesi falan oldukça güzel. Sırtındaki dikenler yumuşak plastik. Geri kalan her yer sert. Tabii kuyruk da yumuşak plastik. Derisindeki o dokuyu falan gayet güzel yapmışlar. Işığı söndürelim mi? Bir de öyle bakalım. Bir de bu şekilde görün beyler, bayanlar. Kollarını bu şekilde açabiliyor. Yani ayaklarını. Oo, düşünün böyle uçuyormuş falan. <laughs> Evet. Şimdi ağzını bir muayene edelim senin. Ağzını açtı. Çürük var mı dişlerinde onu kontrol edeceğiz. Işığı da yaktık. Işığı biraz bana doğru getireyim ya. Şöyle. Evet, şu anda sorgu ışığımızı açtık ve sorguluyoruz. Kaç tane çürüğün var senin? Dişini nerede çürüttün? Hangi otu yedin? <laughs> Ot tatlı mıydı? Pancar mı yedin yoksa? Bunun da gözleri parlamıyor. Aslında parlıyor gibi ama hani o şeffaflığı vermemişler. Turuncu ve siyah. Yani göz bebeği siyah ama gözleri aslında turuncu. Çok dikkatli bakınca görebiliyorum. Biraz daha yakından görün siz de. Şuralarına da detaylar yapmışlar. Oldukça detaylı olmuş. Çok beğendim yani. Büyüyünce Stegosaurus olacak. Seni şimdi şöyle koyalım. Bakın boyutlarını bunlarla görün. Bu şekilde. Şunu da hemen yerine koyayım. Evet, geldik şu bebek yaralı T-Rex'e. Bakın burada bunun kolunu mu bacağını mı? Bacağını sarmışlardı herhalde, değil mi? Evet. Tyrannosaurus Rex yazılı, keşke baby yazsalardı bir de. Bu da 30. yıla özel. Biraz daha şöyle yapalım. Bakın 30. yıla özel. Burada yine kabartılı logosu var. Burada uyarı var. Hammond Collection'ın logosu var. Burada da mesela sahne aldığı yer gösterilmiş. Burada da kendi fotoğrafı var. Şurada da The Lost World Jurassic Park'ın logosunu görüyoruz. Aynısı burada da var ve burada da yine T-Rex'i görüyoruz. Şimdi bunu da açalım. Şöyle çıkaralım. Mattel bunu herhalde sadece Hammond Collection olarak üretti. Normal bir figürünü hatırlamıyorum.
Evet, şimdi hemen takalım. Takıldığında çıkabiliyor. Bunun önce eklem yerlerine bakacağım. Bunda da bayağı bir eklem yeri var. Önce yüzüne bakalım. Evet, ağzı açılıyor. 1. Şurası 2. Sonra şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet sayın seyirciler, 10 yere hareket ediyor ama en fazla bacak yerinde var. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 yerden hareket ediyor. Evet, o sevimli Baby T-Rex'i yapmışlar. Çok da sevimli durmuyor ama. <laughs> Bunu annesinin yanına göndereceğim videodan sonra. Hatta annesiyle bir boyut kıyaslaması da yapabiliriz. Annesini incelemiştim. Oo, şu ayak detaylarına bir bakalım. Tırnakları boyalı. Bakın iki tane pençesi var elinde ama onlar boyalı değil. Altı böyle bu şekilde. Şurada yine logo var. Şurası şöyle pembemsi, hatta şu göz kısmı da öyle. Niye öyle ya? Bebek diye mi öyle yapmışlar? Yoksa yaralı mıydı o zaman? Ya kolu mu bacağı mı ne yaralıydı, onu hatırlıyorum. Bacağıydı yaralı olan. Hangi bacağı ya? Burada gösteriyor mu? Ha. Sağ bacağı yaralı. Yani şu şekilde tutunca sağ bacak yaralı. Bu da çıkıyor demek ki. Şöyle bir sargı bezi yapılmış. Şöyle sarabiliyoruz. Şu kısmı. Bakalım rahat kapanacak mı? Evet, kapandı. İçe doğru tutalım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle arkadaşımız. Şöyle de ağzını kapatalım. Bağırmasın. Bakın şöyle. Evet, şu anda kutudaki halini aldı. Bu şekilde. Ha, elini de bayağı arkaya çevirmişim. Çok tatlı oldu değil mi? <laughs> Ben bayağı beğendim. Annesiyle bir boyut kıyaslaması yapmak istiyorum. Evet, annesi geldi. Daha önce incelemiştim.
Bakın aradaki boy oranına. Yani bu 3.75 inç diye biliyorum. Annesi kaç inçti şu anda hatırlamıyorum. Annesi çok inç. Bakın şöyle. Oldukça da büyük görünüyor. Videonun sonunda bunları fotoğraflandırabilirim. Anne evlat ilişkisi. Bakalım nasıl olacak. Ya da bu babası da olabilir. Bilemeyeceğim. Bakın şöyle. <laughs> Çok tatlı durmadılar mı? Ben sevdim ya. Kokluyor. Evladım mı değil mi diye. Evet, şimdi bu serideki son dinozorumuz. Ulu orta her yere kafa atan bir dinozor. Pachycephalosaurus. Uzun bir ismi var. Bunu söylemek biraz zor ama dikkatli dinlediğiniz zaman hemen ezberleyebiliyorsunuz. Şimdi sorun bana, unuttum. <laughs> Burada yine 30. yıla özel olduğunu göstermişler. Hammond Collection'ın logosu, dinozorun ismi ve dinozorun kendisi. Burada da yine aynı logo. Burada da sahne aldığı bir fotoğraf görseli buraya yerleştirilmiş. Görüyorsunuz. Burada da anlatmışlar ne olduğunu ama İngilizcem çok iyi olmadığı için anlatamıyorum. Herhalde diyor ki her önüne gelene kafa atma reis. Burada da oynadığı film ve kendisini görüyoruz. Şimdi bunu da açacağız. Seni şöyle koyalım. Ayaklar, bilekler. Şurası inat etti çıkmamakta. Nihayet çıkardık. Tık diye oturmadı ama bakın hem çıkıyor. Tekrardan çıkarabilirsiniz. Evet, şimdi taktım. Boynunu düzeltelim. Kuyruğu yumuşak plastik. Işığı söndürelim mi? Kuyruk yumuşak plastik. Biraz daha yakınlaşalım.
Kaç yere hareket ediyor? Bu da Trex gibi ağzını açıyor. 1. Baş kısmı şöyle 2. Boyun kısmı 3. Elleri şöyle 4, 5, 2 eklemli burası. 6, 7, 8 ve kuyruk 9. 9 yere hareket ediyor. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi. Oldukça esnek yani. Ayakları da bu arada yumuşak plastik. Şimdi ışığı açalım. Işığın altında bakalım. Yine aynı yerde logo var. Tırnaklarını siyah yapmışlar ama biraz kahverengimsi gibi. El tırnaklarında boyalandırma yok. 5 tane parmağı var. İnsan parmağı gibi. Bakın bunun da ağzının içi Stegosaurus'a benziyor. Şurası böyle kemik. Böyle koyduğu zaman harbi zınklatır yani. Gözlerinin etrafını yeşil yapmışlar. Gözleri turuncu ve göz bebeği siyah. Ağız kısmını yani şöyle gaga gibi duruyor ve orası siyah, hatta kahverengi gibi. Biraz da ağzı yamuk duruyor. Biraz hatalı. Minimal bir hata yapılmış. Tepesi yeşil. Altı da böyle açık yeşil, haki gibi. Şurası biraz daha beyazımsı. Kuyruğu da böyle bu şekilde gördüğünüz gibi. Başarılı olmuş. Bakalım ayakta nasıl duracak. Şu şekilde gayet güzel duruyor. Şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi bir Hammond Collection incelememizin daha sonuna geldik. Ben çok keyif alıyorum bunları incelerken. Siz de izlerken umarım keyif alıyorsunuzdur. Bu keyfi de yorumlarda belirtiniz arkadaşlar. Buradaki favoriniz hangisi? Yani ben açıkçası hepsini çok beğendim. Yani şunu şu boynuz kısmını keşke falçatayla açmaya kalkmasaydım o şeyi çıkarırken, o parçayı. Biraz yaraladım. Onu çok beğendim. Onun bir de Kaos Teori olanı vardı. Aslında almak istiyordum ama hani bunun yanına arkadaş diye. Gerek yok şu anlık. Yani Stegosaurus'u da beğendim. Ama burada Trex hoşuma gitti. Aslında hepsi hoşuma gitti. Sıralama yapacak olursak yani açık ve net söyleyeyim. 1, 2, 3, 4. Aynen bu dizildiği gibi sıralama. Aa, arkada seni unuttum ya. <laughs> Şöyle alalım. Hop, devirdik. Evet, sıralama şu anda değişti. Şu an yani 1, 2, 3, Trex 4 ve şu da 5. Sıralamam şu anda böyle oldu. 5 tane figür inceledik. The Lost World Jurassic Park filmde oynamışlar tabi. Bu hariç. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Favorileriniz hangisi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bu serilere tabii ki daha devam edeceğim. Sormanıza gerek yok. İncelemeye devam edeceğim. Jurassic Park'ı bitirdik. The Lost World'e geldik. O da bitti. Şimdi Jurassic Park 3 figürleri geliyor sırada. Onlar var.
Yani filmin sırasına göre gidiyorum. Ama Jurassic Park 1'den ya da ne bileyim The Lost World'den diyelim bir tane daha figür mü çıkarttılar? Onlara da karışık bir video yapacağım. Artık onlar bu videoda olmuyor maalesef. Bunların bir de shorts videolarını yapacağım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.